Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Malum Ramazan ayına giriş yapıyoruz Allah'ın izniyle. Biz de alışveriş yaptık ve yapmış olduğum alışverişi sizlerle paylaşmak istedim. Sizlere de göstermek istedim. Yapmış olduğumuz alışverişin büyük bir çoğunluğunu BİM'den aldık. Şöyle BİM'in beyaz peynirini ve BİM'in değil ama sanırım BİM'de yeni satılmaya başlanmış taze tost peyniri diyor. Tost peyniri BİM'den aldık. Yine bunu da diğer bir marketten aldık. Sarma ve dolma için ben bu pirinci kullanıyorum. Gerçekten çok harika oluyor arkadaşlar. Yine olmazsa olmazım milföy hamuru. Atıştırmalık olarak da kızartılmış yer fıstığı, leblebi, tuzlu çekirdek ve yine BİM'in bu harika cipsini aldık. Mısır cipsini. Çocuklar için de atıştırmalık aldık. Süt dilimi, çikolatası, şöyle çubuk krakerler ve meyve suları. BİM'in kakaolu sütleri. Yine BİM'in kendi ürünü. İşte Halley tarzında gerçekten çok iyi. Kabartma tozu ve şekerli vanilin. Kalem börek için, sigara börek için üçgen yufka ve baklavalık böreklik yufkamı da aldım. Unutmadım yine. Koska'nın tahin helvası. Şöyle çorbalar ve pilavlar için tel şehriye ve olmazsa olmaz makarnalarımı da yine aldım BİM'den. Kahvaltı için yine BİM'in tereyağını tercih ediyorum ben. Yine 3 tane margarin aldım. Elimin altında bulunsun. Bazen kurabiyelerde tereyağı, bazen margarin kullanabiliyorum. Yine şöyle pişirme kağıdım. Tabii ki kurabiyelerde, böreklerde, pastalarda tepsi için kesinlikle şart. Çörek otu aldım. Bu da bu hafta gelen bir ürünmüş. Vazelin. Bunu da aldım BİM'den. Hiç kullanmadım ama deneyeceğim. Tukaş'ın zeytinini aldım. Gerçekten tavsiye ederim. Çok lezzetli, çok harika zeytini var. Şöyle garnitürümü de aldım. Pilav için ya da Rus salatası için kullanabilirim. Yine BİM'in bu bisküvisi de çok güzel arkadaşlar. Ben çok seviyorum.
Bir pakette ondan aldım. Şöyle bir paket irmiğim de var. Ramazan'da iftar ve sahurda gerçekten çok lazım olacak olan en önemli ürün kıyma arkadaşlar. Kıymamızı da aldık. Allah'ın izniyle Rabbim herkese alım gücü nasip etsin. Şöyle 2,5 kilogram Duru'nun ince pilavlık bulgurunu ve çiğ köftelik bulgurunu aldım. İçecek olarak da şöyle Pepsi'ler ve 2 adet Çamlıca gazoz aldım. Temizlik ürünü olarak da şöyle yüzey temizleyici Domestos'um var. Bunu aldım. Yoğun ve gerçekten temizliğine çok güveniyorum. Çok iyi. Yine BİM'den Güldal pas ve kireç sökücüm, ABC kremim ve bu sefer de BİM'in yine Bulut parfüm serisi konsantre yumuşatıcısını aldım. Bunu da ilk defa kullanacağım. İnşallah memnun kalırım. Şöyle bir paket buzdolabı poşeti aldım. Ve Kento'nun pudinglerini, çikolatalı soslarını, Doktor Oetker'in pudinglerini aldım. Elimin altında hazır bulunsun, tatlı yaparken kolaylık olacak. Yine BİM'den kazandibi aldım. Ofçay'ın demlik süzen poşet çayını ve şu şekilde bal küpünün harman çayını da aldım. Bu çayı ben kullanıyorum. Gerçekten çok memnunum. Şu şekilde dibek kahvesi ve Osmanlı kahvesi de aldım. Çay ve kahve benim her zaman vazgeçemeyeceğim iki en güzel içecek, öyle diyebilirim. Çok seviyorum çünkü hem çayı hem kahveyi. Evet, kakuleli dibek kahvesini de sizlere göstereyim ve burada videomu sonlandırayım. Rabbim herkese alım gücü versin. Herkesin yardımcısı olsun diyorum. Malum Ramazan ayına giriyoruz. Ramazan ayını hakkıyla geçiren kullarından olmak dileğiyle, oruçlarımızı hakkını vererek tutmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar, Ramazan-ı Şerifimiz hayırlara vesile olsun. Allah'a emanet olun.